Vay vay da vay vay yar. Ham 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 da ham ham yar. Bütün eller. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Söz aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Hüseyin! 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 Evet, A B K İnan'a ne yaptın bize? Ne yaptın bize? Ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Hadi. Bütün bayraklar, bütün elleri havada görmek istiyoruz.
yirmi bir Mart Nevruz Bayramı münasebetiyle tertip ettiğimiz bahar konserine, Nevruz, Nevruz konserine iştiraklerinizle şeref verdiniz. Bu büyük katılımınızla istemeyenlerin de gözünü korkuttunuz. Evet, Nevruz Türk kültüründe baharın müjdeleyicisidir. Nevruz Türk kültüründe bağımsızlığın simgesidir. Nevruz Türk kültüründe Türklerin Ergenekon çukurundan çıkıp yeniden dünyaya yayılmasının en büyük işaretidir. İşte Nevruz özünde Türk kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Zaten Nevruz'u kutlayan topluluklara baktığınız zaman nerede Türk var, orada Nevruz var. Türk'ün olmadığı hiçbir yerde de Nevruz yoktur değerli hemşehrilerim. Nevruz'u istismar ederek bölücülüklerine kalkan eden, Nevruz üzerinden Türkiye'ye sıkıntılı anlar yaşatanlara da elbette bu milletin engin hoşgörüsü içerisinde söyleyeceği bir şeyler her zaman vardır. Sevgili hemşehrilerim, ben hepinizin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum ve inşallah Nevruz artık bölücülerin aleti olmaktan çıkacaktır.
Değerli hemşerilerim, otuz Mart'a az bir zaman kaldı. otuz Mart'a bugünü de çıktık. Tam beş günümüz kaldı. altıncı gün oy kullanacağız. İnşallah otuz Mart'ta söz verdiğim gibi size Büyükşehir'i Ceyhan'a getiriyoruz Allah'ın izniyle. Bugün Türkiye'nin birçok kamuoyu anket şirketleri, birçok siyasi otoriteleri Türkiye'de seçim sonucunun kesinleştiği yer olarak sadece ve sadece Adana üzerinde ittifak etmekteler ve hep bir ağızdan Adana'nın Milliyetçi Hareket'in ve adayının da Hüseyin Sözlü Büyükşehir Başkanı olduğunu artık herkes söylüyor. Hiç şüpheniz olmasın ki sizden aldığımız güçle, sizin yetiştirdiğiniz, sizin büyüttüğünüz, sizin serpildirdiğiniz bir kardeşiniz, bir evladınız, bir siyasetçi olarak bunun hep farkında olacağım. İnşallah bu yeni dönemde, bu yeni dönemde inşallah sizlerin de desteğiyle Ceyhan'a eksiklerimizi tamamlamak, borcumu ödemek istiyorum. Evet, artık siyasette, yerel yönetimde yıllardan beri hep dediler ki iktidarın belediye başkan adayını seçin dediler. İktidardan seçilen yerler tel tel döküldü. Onların belediye başkanları yeniden aday olmakta bile zorlandılar. Seçilme sıkıntısı yaşıyorlar. Ama sizin sahip çıktığınız kardeşiniz, evladınız Allah'ın izniyle Ceyhan'da da tüm Adana'da da tozu dumana kattık gidiyoruz. Ceyhan'ın rüzgarı tüm Adana'yı sardı değerli hemşehrilerim. Ve bundan sonra iktidardan bahsedenler yerel yönetimde şunu bilecekler. Bundan sonra Adana'da yerel yönetimde iktidardan bahsettiğiniz zaman büyük şehirden bahsedeceksiniz. Onun da iktidarı Milliyetçi Hareket Partisi. Ve belediye başkanı Allah'ın izni sizlerin de teveccühüyle Hüseyin Sözlü'dür. Onun için birileri size derse ki iktidar partisinin belediye başkanını seçin, iktidarla sizi buluşturuyoruz. Zaten onlar tıngır mıngır yuvarlanıyorlar ama büyük şehirde biz geliyoruz. Ve burada iktidar gücünden bahsedecek, iktidar nimetlerinden bahsedecek bir belediye başkanı adayı varsa o da Ali Duru.
Evet değerli hemşehrilerim. Biz Ceyhan'a borcumuzu ödemek istiyoruz. Ceyhan'a hizmet etmek istiyoruz. Ayağımıza gelen bu fırsatı değerlendirmek istiyoruz. Onun için Ceyhanlı hemşehrilerimden asleten rica ediyorum. Üç dönem baktığınız, büyüttüğünüz, yetiştirdiğiniz, sizin emeğinizle bugün talip olduğu yerlere gelen kardeşiniz, evladınız Hüseyin Sözlü Ceyhan'ı büyütmek istiyor. Ceyhan'ı geliştirmek istiyor. Sadece ve sadece seçim meydanlarında çirkeflerini üzerimize sıçratarak bizimle kavga etmek üzere yola çıkanlara fırsat vermeyin. Ceyhan'ın alacağı hizmetlere engel çıkaracakları elinizin tersiyle gönderin gitsin, nereye giderse gitsin değerli hemşehrilerim. Nereye giderse gitsinler. Bugün şunu da ifade edeyim ki Ceyhan'da hiçbir kardeşimizle yarışan problemimiz yok. Onlarla alıp veremediğimiz yok. Ama Ceyhan'a inancımız var. Ceyhan'a aşkımız var. Ceyhan'a sevdamız var. Ve bu sevdamızı Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın o devasa gücüyle tescillemek istiyoruz. Ceyhan'a hizmet etmek istiyoruz. Yola çıktığımdan beri biliyorsunuz ki çeşitli engellemelerle karşı karşıya bırakıldım. Yola çıktığımızdan beri kamu görevlileri devlet memuru olduklarını unuttular. Kaymakamı, valisi, müdürleri tepemize çöktüler. Hepsi yalan şeylerle bizi yıpratmaya çalıştılar. Ama gücünü sizden alan evladınız sarsılmaz bir kale direği gibi, sarsılmaz bir sütun gibi karşılarına dikildi. Hepsini ezdik geçtik Allah'ın izniyle. Ama, ama bir hafta var daha iş bitmedi. Bakınız Ceyhan'da tayini çıktığı halde P K K ile A K P'nin ittifakını temin etmek üzere hangi kamu görevlisinin görevinin burada uzatıldığını siz biliyorsunuz. Bu ittifakı da hiç aklınızdan çıkarmayın. Hiç aklınızdan çıkarmayın değerli hemşerilerim. Biz, biz Allah'ın izniyle hizmetimizi kaldığımız yerden devam ettireceğiz. Buraya geçen de Adana'ya hiçbir şey vermeyen Adana'nın bakanı gelmiş, Kültür Bakanı. O Kültür Bakanı olduğundan beri kültür merkezine çivi bile çakılmadı. Demiş ki Ceyhan'da su yok, Yumurtalık'ta da su yok, onun sebebini de bize yollamış. Ben de şuradan söylüyorum, otuz metrelik kilometrelik hattı yeniledik. Yumurtalığa da verecek suyumuz var, Mangıt'a da verecek suyumuz var, Mercimeğe de verecek suyumuz var.
Su üzerinden, su üzerinden siyaset bitmiştir. Elbette dalgalanmalar olmuştur ama üç dönemlik görev sürem içerisindeki en büyük yatırımı yaptım. Tam otuz kilometrelik dünyanın en kaliteli borularıyla bin yıl bile eskimeyecek, bin yıl bile yıpranmayacak borular döşedik Ceyhan'a değerli hemşerilerim. Türkiye'yi yönetenlerin bunlara cevap verdiğini duydunuz mu? Ama her gün bizi azarlıyorlar, her gün muhalefete hazırlıyorlar, azarlıyorlar, her gün cemaat liderlerini hazırlıyorlar, azarlıyorlar. İşte bunlara gereken dersi vermeli, gerekeni yapmalıyız. Ceyhan'da elleri uzun oldukları için yanımızdan kovduğumuz müsveddelerle de hiçbir işimin olmadığını ve onlarla da muhatap olmadığımı buradan ilan ediyorum size değerli hemşehrilerim. Kimse, kimse paçamıza dolanarak kendine değer kazandırmaya çalışmasın. Bizim yanımızda olduğu zaman bizden, yanımızda olmadığı zaman da güya bizi çökertmek üzere birilerinden değer görenlere söylüyorum. on beş yıldır belediye başkanıyım. Her günde üzerinde olduklarını Ceyhanlılar biliyor. Başbakan ayakkabı kutularıyla yakalanınca, çocuklarıyla aile boyu yakalanınca ne dedi? Komplo dedi. Peki ben söylüyorum. Bize gezdikleri yerde her şeyi söylüyorlar. on beş yıllık belediye başkanıyım. Allah'a çok şükür cesur, gücünü sizden alan yiğit bir evladınızım. Bunlardan hiç korktun mu ben? Ben bunlardan korktum mu hiç? Evet değerli hemşehrilerim. Peki bunlara dilimin sivrildiği kadar her şeyi söyledim mi? O zaman niye bir komplo da bana yapamadınız lan? Niye bir komplo da bana yapamadınız? Niye bizim adamlardan, niye bizim adamlardan ayakkabı kutuları çıkmadı? Yedi sülalemizi dinlediniz. Niye bizden bir şey çıkmadı? Her şeyi söylediniz. Utanmazlar, arsızlar, hırsızlar. Hep dediler ki dosya var. Hepiniz duydunuz. Dosya var. Ulan ne şerefsiz adamsınız. otuz Mart'tan sonra mı çıkaracağınız dosyayı? Çıkarın hadi. Çıkarın. Çıkarmazsanız şerefsizsiniz. Alçaksınız. Demirden korkan, demirden korkan trene binmez. Bunlardan korkan bunlarla mücadele etmez. Köklerini bitirene kadar mücadeleye devam.
Evet. Değerli hemşerilerim bakınız. Aile saadetimiz tamdır. Belediye başkanı, ilçe teşkilatı, Sayın Milletvekilimiz Varlı, eski milletvekilimiz Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Özdemir, belediye başkan adayımız ve teşkilatımızın tabanıyla birlik ve bütünlük içerisindeyiz. Ve ailede huzur olursa eve misafir gelir. Biz Ceyhan'ın hepsini Milliyetçi Hareket'e istiyoruz. Evet, otuz Mart'ta, otuz Mart'ta kendimi de önce Allah'a sonra da sizlere emanet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bahar bayramınız, Nevruz coşkunuz mübarek olsun, kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımızı göndermiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi.